Arkamızdan geldiler. Bir geri gitme, geri gitme. Tam şimdi geri dön şimdi. Yok mu lan daha? Aha, daha yok mu? Geri zekalılar. <laughs> Ölmüyorum değil mi? Niye? Çünkü masıyız. Niye? Çünkü masıyız. Masıyız, ondan dolayı ölmüyorum.
Aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara ver.
<laughs>
Al başımdan bu sevdayı
Geri zekalılar size. Sizi geri zekalılar size.
Selanik içinde
Adamsınız, adamsınız siz var ya, adamsınız, adam, adam. Siz adamsınız, adam, adam, adamsınız, adam. Ne oldu lan gerizekalılar ha? Ne oldu mallar, sizi mallar size. Sizi mallar size. Sizi gerizekalılar size. Ne oldu lan? Gerizekalılar. Utanın, utan. Seni oyunu silin salaklar. <laughs> Oyunu siliyor, oyunu, oyunu. Bu oyunu var ya, oyunu siliyor. Oyunu, oyunu siliyor, oyunu. Sizi gerizekalılar sizi. Sizi gerizekalılar sizi. Sizi mallar size. Utanın, tek price'tim. Discord'da deriz. Discord'da tek price'tim. Şu partinin haline bakayım salaklar. Sonuna soktuklarım ay. Ayağına soktuklarım ay.